Evet arkadaşlar, bugün Fiorino'nun ön kaput açma menteşesinde genelde bu arıza oluyor araçları. Bu şekilde otomatik kilitlediği için kaputu direkt indirdikleri zaman şuradaki demir yamuluyor. Yamulduktan sonra kaput artık durmuyor. Biz de söktük. Bak şurada iki tane alyanlı vidası var. Yani kaputumuz işlem gördüyse bunları gayet yani sökebilirsiniz. Bizimki zaten sökme takma mevcut. O yüzden söktük. İki tane alyanlı. Alyanın numarası 6 milim. 6 milimetre alyanla ikisini söküyorsunuz. Şurada da kaputa bağlı iki tane alyan var. O da onun numarası da kaç? 4 milim. 4 milim bu ikisini söküyoruz. Kapı çıkardıktan sonra burayı hafif biraz açıp buradan rahatlıkla işinizi görürsünüz.